Sevgiyle geliyor, saygıyla geliyor, halkçı kimliğiyle geliyor, özgür kimliğiyle geliyor. Ekrem İmamoğlu geliyor. Hadi o güzel alkışlar. İşte umudun adı sizleri selamlıyor. Türkiye'nin adı sizleri selamlıyor. İşte Ekrem İmamoğlu.
Merhaba Arguvan, nasılsınız, iyi misiniz? Kıymetli dostum, değerli belediye başkanımla sizleri bu güzel yurdumuzun güzel ilçesinde, Malatya'mızın çok renkli, çok aydınlık, pırıl pırıl insanların olduğu Arguvan ilçesinde selamlamaktan büyük onur duyuyorum. İyi ki varsınız. Zahmet ettiniz, bizi karşıladınız. Söz vermiştik seçimde. Bir mitingde il başkanımla Veli Ağbaba başkanım beni böyle aradıklarında